Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Ayrıl. Gelen yok.
Hemen ben bu ilk C'ye iniyorum abi. Herkes bir bina alsın.
Gelen yok, C'lere girin ya.
Gelin ya. Araba var.
Gördüm.
Yok.
Benzinliğe girdi.
Araba var araba.
Benzinliğe girdi.
Benzinliğe girdi. O fişek attılar, süper.
Helal lan.
Hepsi öldü. Arabadan inmeden dört kill aldım gençler. <laughs>
Önümüzde araba var. Önümüzde araba var.
Kanki burada adam var. Kasıyor bak önümüzde araba.
Araba var önümüzde.
Önümüzde solunda.
Durdu.
Tepede de araba var. Bunu indirin hemen. Buna sıkın, buna buna. Bunu indirin tek kişi. Tepeye oynayın abi. Son bir kişi. Ya hayırdır oğlum ya.
Abi araba var
Araba var.
Çekin otomatikleri.
zaten.
Tepede. Araba.
Ana fişek var.
Ana fişek var lan burada.
O fişek abi alıp gitmişlerdir onu abi.
Nerede tepede?
Vallahi alıp gitmişler.
Evet.
Sıkıyor.
Sıkıyor.
Attı.
Sağdan attılar.
Gördüm.
otuz beş lira.
Göremedim.
Gördüm.
Gördüm.
Yedi.
Hasan abi çok güzel yerde önümde duruyorsun ya. Het yedi.
Başka yerden atıyor.
Abi şurada.
Çatıya biri daha çıkıyor.
Aynen gördüm abi.
Tamam, biri baygın.
Aşağı merdivenden vuruyor.
Çok güzel.
Basalım mı? Oo, arabayı alev almış ya. Ulan.
Kanki bir can bas.
Tamam, can dön abi hemen.
A V atıyor abi, dikkat edin.
En fazla düşeriz, kaldırırsın, ne olacak?
Het yedi. Kaç tane het yiyecek bu çatıdaki adam ya?
Biri aşağı indi. Kaldırmışlar onu.
İkisi aşağıda kanki onun.
Kaç kişi abi bunlar? Basalım isterseniz, fark etmez.
Dört.
Oo.
Hamza canını doldur abi.
Oğlum bana
Bana nasıl sıkı bu? Bayıldı bir.
bayıldı bir.
Göster o güzel kafanı bir daha.
Oksijen kalkması lazım.
Hem
Abi şuradan pencereden pikliyor.
abi sisin içinden de sıkıyor ya ona göre.
Abi sizin içinden sen.
Soldan da sıkıyorlar. Soldan soldan soldan. Hamza abi dikkat et.
Dikkat et. Bak sen bayılacaksın oradan zaten.
Bak sen bayılacaksın orada.
Soldakini.
Binadaki biri yedi. Size sıkan orta kattaki.
Dört kişi adamlar.
Çatıda bir baygın. Çatıda iki kişiler. Birini baydım abi.
Ben solumuz arkada bakıyorum.
Ben solumuza arkamıza bakıyorum.
Abi adam şu pencere.
Çatıyı bombalıyorum. O pencereden de bir tane soktu.
Melo soldaki atan nerede?
Gördüm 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 gördüm.
Info. Bir info sol.
Sen bir göster kapat. Sen
Ne yapayım?
Gençler iki baygın.
İçinden geçmem mi?
İki baygın giriyorum.
Şurada. Abi çok iyisin sen.
Cem abi düşme.
Üç baygın. Üç baygının biri bitik. Binaya giriyorum.
Bir kişi kaldı Cem, dikkat et. Binada adamını kaldı.
Abi binada.
Bak şuraya bomba at.
Cem abi geliyorum sana.
Yedi.
Cem abi aşağıda.
Altı.
Hemen altında.
Altındaki yedi can.
Bina temiz abi, gelin. Vallahi ben dördünün arasına daldım. Birisi bir mermi sıkamadı bana. Canım azalmadı hiç benim. İhtiyacı olan hemen drop'a baksın. Çok kastı. Benzinimiz bitti.
Abi arkadan atıyor.
Be- Benzinimiz bitti.
Yürü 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 yürü.
Benzin bitti. Tam tepeden oynarız ya.
Avuk almış.
Ağaç arkası tepe oynayalım abi.
Adam var, adam var yukarıda, yukarıda adam var.
Nerede?
İ- Info abi, info.
Nerede işaret?
Abi şuraya yattı. Yerde yattı.
Oo.
Öldü tamam. Yerde yatma yeğenim.
Gitme,
Çok güzel.
Yer çeker.
bomba attım. Gitme, geri gel.
Ya var ya.
Neyse fullenin hemen abi.
Ha iki yüz lira geçiyor. Hadi lan.
Abi oyun alanı mı atıyor?
Börek yapmışlar, katmer yapmışlar, çay yapmışlar. Hadi.
Evlerin arkası gibi ama.
Yürü.
Ya şu ev...
Abi gördüm adamlar burada.
Abi gördüm adamlar burada.
İşaret.
Aynen.
Önümüzdeki evdeler.
Önümüzdeki evde.
Gördüm.
Aynen gördüm. Evin içinde araç da var zaten.
Onlar bizim taktiği uygulamış Hamza abi.
Bir dakika.
Ben hafiften yaklaştım.
Ben hafiften yaklaştım.
Bir vesikalık fotoğraf alacağım. O kafanı bir görebilir miyim?
Bana sıktı. Nereden?
Arkada da adam var.
Yanımdan da sıkıyor.
Çatıdaki D P'li baygın. Şey baygın değil, öldü, bitirdim onu direkt.
Abi canıma bak ya. Arkada adam var abi. Arkadan adam yaklaşıyor, camdayım.
Burada.
Da.
Gördüm adamı ağaç gibi.
Bayıldı o.
Bayıldı o.
Tamam, bitti bitti, güzel. Şurada balkonda biri var.
O balkon bende.
Balkona bir bomba salladım. Of be, balkondaki bombaya oturdu.
Ve
Bit- bitirebiliyorsanız bitirin. Tamam, bitti.
Abi sol atıyor.
Sola bakın abi, binada bir ya da iki kişi kaldı.
ben binaya yaklaştım.
Ben binaya yaklaştım.
Tekini görmeye çalışıyorum.
Tam şu camda gördüm. Bir kişi gördüm ama ikincisi var mı bilmiyorum. Ben de yaklaştım, açıktayım. Binaya pikleyin abi.
Abi solu göremedim ha.
Tekini görebildin mi Hamza?
Araba çekmiş ipni oraya.
Bomba
Bomba salladım binanın içine.
Bana atıyor da.
Binada iki kişi var abi.
Gördüm galiba.
Ben, bana da atıyor da.
Taş arkası galiba abi bu.
Ben de öyle düşünüyorum. Ama hangi taş?
Şu şu taş şu taş olabilir.
Sağ mı sol mu?
Bomba çekti, bomba çekti.
bomba çekti.
Geri çık, geri in, geri in, geri in.
Alan geldi.
Patlasın girelim.
Sis atmışlar ipneler.
Mecbur çıkacak.
Ya.
Solda. Nerede? Nerede?
Ya şu sis bir dağılsa. Bir kişi kaldı binada. Bir kaldı.
Abi arkadan geliyor, arkadan geliyor adam. Balkonda.
Bitti, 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 bitti. Temiz.
Bir kişi
Kaldı tek kişi.
Gençler, son adamı size saldım. Ben biraz takımları hunharca davrandım galiba. Sizde abi.
sağdan ben çıkmayı deneyeceğim.
Ben de soldan gidiyorum.
Ben de soldan gidiyorum.
Bak şimdi bak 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 bak.
Kusura bakmayın gençler.
Ya uuu.
Kusura bakma, dayanamadım. <laughs> Güzel oyundu beyler. Elinize sağlık.
Sen dürbün açana kadar ben adamı indirdim dayı.
Abi ben onun sürün, sürünme yolunu açacaktım. Açtım ben de.